Donanım günündesiniz ve bu videomuzda Asus Zenbook S on üç OLED dizüstü bilgisayar ile karşınızdayız. Bu ürün kendi sınıfında dünyanın en ince OLED ekranlı dizüstü bilgisayarı unvanının sahibi. Ürün ilk etapta şık ve ince tasarım detaylarıyla ön plana çıkıyor. Ürünün gerçekten güzel tasarım hatları var ki farklılık arayan kullanıcıların bu dikkatini çekecektir. İkincisi dediğimiz gibi oldukça hafif bir ürün. bir santimetre kalınlıktan ve bir kilo ağırlıktan bahsediyoruz. Çoğu laptop bildiğiniz üzere bir masa üstüne konumlandırıldığında masaüstü bilgisayarlara kıyasla daha az yer kaplar ama pek çok laptopun taşınabilirlik tarafında pek de iddiası yoktur. İşte bu noktada Asus'un bu ürünü gerçekten çok iyi bir çözüm. Çantanızda bir yerden bir yere gidiyorken çok rahatlıkla taşıyabiliyorsunuz ki ekranı zaten yüz seksen derece açılabilir faktörde olduğu için onu kanepede, bir masada, hatta bağdaş kurup oturduğunuzda dahi rahatlıkla kullanabiliyorsunuz. Zenbook S on üç OLED bilgisayar diğer pek çok Asus ürününde olduğu gibi A B D askeri dayanıklılık standartlarına uygun tasarlanmış bir ürün. Dolayısıyla ince ve hafif olması acaba sağlam değil midir endişelerine yol açmamalı. Çünkü Asus dayanıklılık faktörünü de her zaman olduğu gibi yine göz önünde bulundurmuş. Az evvel bahsettiğimiz gibi ürünün menteşe tasarımı onu yüz seksen derece açılabilir kılıyor ki burada ekran konumlamasını bir zemin üzerinde yaptığınızda alt kısımda bir boşluk oluşuyor menteşe sayesinde ve bu boşluk aracılığıyla da sıcak hava rahatlıkla tahliye edilebiliyor. Bu da ürünün aşırı ısınmasının önüne geçen önemli unsurlardan bir tanesi. Böylece uzun süreler işlemlerinizi gerçekleştirebiliyorsunuz. Ürünümüzün kızılötesi kamerası var ve bin seksen p otuz F P S değerde video kayıtları gerçekleştirebiliyor. Tabii ki dahili mikrofon sistemi de yapay zeka faktörünün de yardımıyla hem görüntülü görüşmelerinizde hem de video kayıtlarınızda size güzel sonuçlar sunabiliyor. Burada bahsedilmesi gereken bir diğer detay da kamera yardımıyla yüz tanıma sistemini aktifleştirebiliyorsunuz. Bu da güvenli kullanım için önemli bir detay.
Merhaba, bu videoyu Asus laptopumuzun kamerasıyla çekiyoruz. İşitsel kayıt tarafında da yine bilgisayarımızın imkanlarından faydalanıyoruz.
Görüleceği ve işitileceği üzere güzel detaylar söz konusu. Tabii ki isterseniz arkadaş toplantılarınız, iş toplantılarınız ya da okul amaçlı internet üzerinden yapacağınız görüntülü görüşmelerde, toplantılarda hem mikrofon ayarlamaları daha iyi ses için hem de görüntü ayarlamaları daha iyi görüntüleme için gerçekleştirebilirsiniz. Aydınlatma optimizasyonu yaptım mesela şu an. Biraz aşağı indiğimde arka planı bulanıklaştırma özelliğini aktifleştirdim şu an. Böylelikle arka plan dağınıksa ya da dağınık olmasa dahi özel odanızı göstermek istemiyorsanız bu özelliği örneğin tercih edebilirsiniz. Görüleceği üzere hareket etseniz dahi neredeyse sorunsuz çalışıyor. Hareket takibi var. Bunu tercih ettiğimizde bakın ben nereye gidersem kamerada belli ölçekte beni takip ediyor. Bu da dinamik görüntüleme için. Diyelim ki hemen arkamda bir tahta var. Tahtada bir şeyler gösteriyorum. Sağa sola kayıyorum. Detayların gösterilmesi tarafında güzel bir seçenek olabilir bu.
Gelelim klavye ve dokunmatik pad detaylarına. Asus bu ürününde de Türkçe karakterlere yer vermiş. Klavye tuşları genellikle büyük tasarlanmış ve tuşlar arasındaki boşluklar da yeterli düzeyde. Tuşlar hızlı ve yumuşak deneyimler için ideal. Aynı zamanda oldukça da sessiz çalışabiliyorlar. Böylelikle sessiz bir ortamda, bir ofiste ya da bir kütüphanede çalışırken yakınlarınızdakileri klavye sesleriyle rahatsız etmeyeceksiniz demek bu. Aynı zamanda otomatik parlaklık, otomatik ışık özelliğini aktifleştirdiğiniz takdirde, diyelim ki loş bir ortamdaysanız klavye tuşlarının alttan aydınlatma sistemi devreye giriyor. Böylelikle her ortamda daha iyi deneyimler elde edebiliyorsunuz. Dokunmatik touchpad'de bu bahsettiğimiz hızlı, yumuşak, pürüzsüz performansı deneyimi rahatlıkla devam ettirebiliyor ve çoğu kez bir mouse'a ihtiyaç duymadan işlemlerinizi halledebiliyorsunuz.
Asus Zenbook S on üç OLED dizüstü bilgisayar on üç nokta üç inç değerde O L E D ekrana sahip. O L E D teknolojisi sayesinde hem derin siyahlar elde edilebiliyor hem de gerçekçi renklere, gerçeğe yakın renklere net detaylarla erişebiliyorsunuz. Ürünümüzün ekranı iki bin sekiz yüz seksen çarpı bin sekiz yüz çözünürlük ve on altıya on en boy oranı sunuyor. Parlaklık tarafında zirve noktası olarak beş yüz elli nit değerini görüyoruz ki ayrıca yüzde yüz D C I P üç renk gamının olduğunu da söyleyebiliriz. Tabi bazen yapmamız gereken pek çok iş olabiliyor ve zamanımız da kısıtlı oluyor. Bu gibi durumlarda tek seferde saatlerce kesintisiz çalışmalar yapmamız gerekebiliyor. Tabi bu durumlarda gözlerimizin yorumlaması çok önemli ki bu O L E D ekran zaten göz konforu moduna da sahip ve L C D ekranlara kıyasla zararlı mavi ışınları daha iyi filtreleyebiliyor ki bu ürünümüzde TÜV düşük mavi ışık donanım sertifikası da mevcut. Zenbook S on üç OLED laptopumuzda Intel Core i yedi işlemcili Intel Evo platformu tercih ediliyor. Evo platformu günümüz hızlı yaşam tarzına ayak uydurma amaçlı hazırlanmış bir platform. Ve bu da hem iş hem de özel yaşantınızda çeşitli avantajların sunulabileceği anlamını taşıyor. Intel'in on üçüncü nesil Core i yedi işlemcisine sahip olan ürünümüz on altı gigabayt L P D D R beş RAM'e ve Intel'in Iris X E grafik kartına sahip. Depolama tarafında da bir terabayt S S D çözümü sunuluyor.
Cihazımız gündelik uygulamalarda, gündelik deneyimlerde genellikle sessiz çalışıyor. Ama örneğin Adobe Photoshop ya da Premiere gibi tasarım ve video düzenleme uygulamaları ile ilgileniyorsanız burada fan devreye giriyor ve aşırı ısınmanın engellenmesi için ekstra çaba sarf ediyor ve bunu başarıyor da. Dolayısıyla bir aşırı ısınma faktörü olmadan ve performans kaybı olmadan bu tip programları rahatlıkla kullanabiliyorsunuz. Tabii bu programları uzun süreli kullandığınızda bir süre sonra fan sesi dikkatinizi çekecektir. Bu rahatsız edici bir ses seviyesi oluşturuyor mu derseniz genellikle hayır, rahatsızlık uyandırmadığını söyleyebiliriz. Yazılım tarafında bahsedilmesinin önemli olduğunu düşündüğümüz bir detay My Asus programı. Bu program ürünün içinde kurulu olarak geliyor. Böylelikle cihazınızın teknik detaylarını görebilirsiniz. Yazılım desteği, güncelleme tarafında yenilikler var mı bunları görebilirsiniz. Parçalarınızın düzgün çalışıp çalışmadığını yine buradan test edebilir. Fan çalışma profilinden ekran görüntüleme detaylarına, mikrofon ayarlarına ve hatta kameranın arka plan flulaştırma detaylarına kadar pek çok düzenlemeyi gerçekleştirebilirsiniz. Bilgisayarımızda Wi-Fi altı ve Bluetooth beş nokta üç gibi gelişmiş kablosuz bağlantı seçenekleri var. Biliyorsunuz yıllar geçtikçe artık kablolardan kurtulmaya başladık. Dolayısıyla kablosuz mouse ve kulaklıklarınızı sadece birkaç saniyede bu ürünle eşleştirip kullanabilirsiniz. Aynı şekilde uyumlu güçlü bir internet altyapısına yine kablosuz olarak bağlanabilir. Yüksek çözünürlüklü videoları donma olmadan izleyebilir ya da yüksek boyutlu dosyaları kısa sürelerde bilgisayarınıza indirebilirsiniz. Bu da siz nerede olursanız olun bağlanılabilirlik tarafında oldukça önemli. Biliyorsunuz özellikle pandemi sürecinin ardından hibrit çalışma giderek yaygınlaşıyor. Yani her zaman ofise gitmemiz gerekmiyor. Hatta evde olmamız dahi gerekmiyor. Bazen bir kafede, bazen de bir sahilde çalışabiliyoruz. Bu gibi durumlarda kablosuz bağlantı yani internet çok önemli. Gelelim pil tarafına. Ürünümüz beraberinde altmış beş watt hızlı şarj adaptörüyle geliyor. Böylelikle elli dakikada cihazı yüzde yetmişe kadar hızlıca şarj edebiliyorsunuz. Peki tek şarj ile nasıl bir pil performansı sunuluyor derseniz burada kendi kullanım profilimizi ve bunun sonucunda ne kadar süre kullanım gerçekleştirebildiğimizi sizlerle paylaşalım. Pil testimizde dengeli güç modunu aktifleştirdik. Ekran parlaklık düzeyi yüzde ellideydi. Wi-Fi bağlantısı açıktı ve genellikle arka planda pek çok şey indiriyorduk. İnternet tarayıcısında makaleler okuduk. Word üzerinden yazılar hazırladık. Mail alıp gönderdik ki zira bu zaten sitemizin Bir nevi standart işleyişi gibi düşünülebilir. YouTube'da da fırsat bulduğumuzda toplamda bir saat boyunca yedi yüz yirmi p videolar izledik ve tabii ki masaüstü kullanımda genellikle mouse tercih ettik ki Bluetooth mouse'tu. Böylece tek şarj ile yaklaşık yedi buçuk saatlik deneyim elde edebildik. Toparlamak gerekirse Asus Zenbook S on üç OLED ince ve hafif yapıda bir ürün. Tasarım detayları farklılıktan hoşlanan kullanıcıların hoşuna gidecektir. Tabii mobilite yani taşınabilirlik tarafında ürünün çok güçlü olduğunu tekrar etmemiz lazım. O L E D ekranı hem çalışırken hem de bir şeyler izlerken gerçekten zengin, gerçek renklerle örülü detaylar sunabiliyor. on üçüncü nesil Intel Core i yedi işlemci kullanılıyor ki bu ürünün Intel Evo platformundan destek aldığından bahsetmiştik. Yani hızlı yaşam tarzına ayak uydurabilecek bir laptop bu. İster profesyonel yaşantınızda, isterseniz de gündelik yaşantınızda, özel hayatınızda işinize yarayacak detayları sunabiliyor. Daha fazla detayı tabii ki Asus'un ürünle ilgili sayfasına giderek bulabilirsiniz.